Fransızca hasbihal etmek, dağa çıkmak, motora binmek, yelken kullanmak için erkek düşkünüdür. Ondan ötesinde hepsi hava alınır. Namuslu kızdır ama hayvandır. Kafasında hiçbir hüküm ve hakikat yer edemez. Başkalarının kafasına dank diyen bir hadise, bir vaka karşısında şimşekler gibi bir ışığın beyninde çakması lazım gelirken inadı, kötü terbiyesiyle bir türlü ışıklanamaz. Onların dört kişi plaja doğru gittiklerini görmüştük. Şöyle bir vaka oldu. Plaja gitmek için rıhtımdan geçilir. Evvela büyük bir gazino, sonra bir küçüğü, sonra da balıkçı kahveleri vardır. Önde sıra sıra İzmit Körfezi kıyılarının yemişlerini ve sebzelerini yükleyip gelmiş kayıklar bulunur. Fevkalade haris, insafsız, işlerini bilmez insanlar olan ada sebzecileri bu kayıkların gelmediği günlerde her şeyi ateş pahasına satarlar. Yalnız onlar değil ha, bakkal da aynı vaziyettedir. Hasta için zorla altmış kuruşa bir kilo buz alındığını ben işittim. İnanmadım. Sonra hastam vardı. Hemen hemen aynı fiyata aldım. Yine inanmadım. Ha, kayıklarda her türlü yemiş bulunur. Dört plaj insanı kayıkların önünde durmuşlardı. Biraz erik, bir kilo şeftali aldılar. Tam parayı verirlerken lehli delikanlı azametli vücudu, uzun boyuyla biraz sakar olduğu için yanı başında kendisine ve hareketlerine gıpta, aşk, kim bilir bir çocuk hasediyle büyüklüğüne bakan bir küçük çocuğu denize düşürdü. Bir saniyede iki çığlık koptu. Bunlar iki genç kızın çığlığıydı. Yanlarındaki iki delikanlı akıllarına hiçbir şey gelmeden denize bakıyorlardı. Fakat kenarda duran bir sandalcı ile bir balıkçı, çocuk daha denizden kafasını çıkarmaya zaman kalmadan, hiç düşünmeden ikisi birden dakikasında denize atladılar. Sandalcı, kara mürselli, çocuğu denizden çıkardı. Öteki kendini denize, çocuğu kurtarmak için atan balıkçı sapsarı kesilmişti. Zorla kıyıya çıktı. Çocuğu kurtaramadığına mahzun bir hali vardı. Rengi sarıydı, ayağını kesmişti. İkisi de balıkçı kahvelerinin önünden fırlayıp denize atlamışlardı. Kızların yanında deminden beri anlattığımız delikanlılar garip bir pişmanlık içindeymişler gibi geldi bana.
Leh delikanlısı sebebiyet verdiği bu hadiseye üzülmüş, mahcup olmuş, ceplerini yokladı. Çocuğu kurtarmak için kendini denize atmış, ayağını kesmiş balıkçıya para verdi. Sonra asıl çocuğu kurtarana doğru yürüdü. Ona da bir şeyler vermek istedi. Bu adam otuz beş yaşlarında bir adamdı. Belinde kırmızı bir kuşağı vardı. Zayıf, çelimsiz bir şeydi. Sakalı uzamıştı. Rıhtıma çömelmiş, paçalarının suyunu sıkıyordu. Kendisine uzatılan paraya bakmadı bile. İstemez efendi dedi. Payını almış Rum balıkçı, al yahu al diyordu. Delikanlı ısrarla parayı uzattı. Bu sefer çelimsiz adam istemez dedik ya hemşerim diye kestirip attı. Delikanlı mahcup geriye döndü. Biz kalabalığın etrafını almıştık. Türk kızının kafasında bir aydınlık doğar gibi olmuştu. Tuhaf tuhaf çocuğu kurtaran adama baktı. Sonra bir karar verememiş gibi önüne bakıp düşündü. Sarışın kafasını sallayarak Lehli'ye, siz mi sebebiyet vermiştiniz kazaya? Dedi. Leh delikanlısı, evet, kaza, göremedim diye bir şeyler mırıldandı. Genç kız yine Fransızcasıyla, vazifenizi yaptınız dedi. İkisi birden yürüdüler. Telefon idaresi şefi bir dakika piposunu ağzından çıkarıp denize atlamak icap ettiği halde akıl edemediğine, Paris'ten getirdiği üstünün başının bozulup gülünç düşeceğine, olmadığına memnun olmuş gibi tekrar piposunu taktı. Arkadaşlarına yetişti. Yalnız Katolik Janet aramızda kalmıştı. Bana her zaman ta çocukluğumda kıra giderken annemin kahvesini ve gaz ocağını içine koyduğu yeşil kırmızı hasırlı sepeti hatırlatan şapkasını tepesine eğmiş, biraz da kısaca boyuyla çapkın bir hal almış, düşünce, sersemlik ve güzellikle doluydu. Birden Amerikanvari bir jestle koştu. Çocuğu kurtaran sandalcının önünde durdu. Kollarını sandalcının ensesine doladı. Kendine doğru onu eğilmeye mecbur etti. Sonra bir karış sakallı yüzünden dört beş defa şaplatarak öptü. Sonra bir operet kızı gibi gülerek, ıslık çalarak "Aman akordeoncum kızacak, vız gelir, varsın kızsın" gibi bir düşünceyle uzaklaştı.
İşte o günden sonradır ki Janet'e o gruptan bu gruba mütereddit bir halde bazen bir balıkçı, bazen bir dansöz, bazen bir Fransızca bilen, bazen İstanbul şivesi bile konuşmayan, bazen bir sandalcı ve gazel okuyan, bazen bir Alman mektepli ve kitara çalanla çam altlarında rastladık durduk.